Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Territorial IO oynuyoruz. Hemen başlayalım. Word çok uzun sürüyor. Bunu normal yapalım. Nereden başlayalım? Arkadaşlar bu çok zor bir oyun. O yüzden dikkatli oynamamız gerek. Devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar 1000 olunca tıklayın. Ben bunu başka bir YouTuber'dan öğrendim. 1000 oldu, tıkla. Arkadaşlar telefondan çektiğim için güzel gözükmeyebilir ama neyse. 1000 oldu ya. Artık arkadaşlar kısıyoruz. Ve şey alıyoruz. Bir şey olmaz. Devam edelim. Şunu hemen gemi yollayalım. Arkadaşlar hedefimden biri Türkiye'yi tamamen almak. Biz bunu hard yapalım ya. Bu biraz basit değil mi ya? Arkadaşlar 2-6 tane düşüyor ya. Dikkatli olun. Bir tane şeydi unuttum, başka YouTuber'dan öğrendim. Büyüme şeyini gelişti. Büyüme ne kadar büyüme şeyini ne kadar asker alma şeyini gösteriyor. Mesela bizim çok askerimiz var. Ama biraz azaltalım, gereksiz. Bence gerekliymiş. Türkiye'yi dışına çıkmaya başladık. Arkadaşlar eğer şu şeyi alırsak, arkadaşlar Türkiye'yi aldık. Sıradaki hedefimiz Osmanlı'yı kurmak. Osmanlı bu kadar büyük değil ama arkadaşlar eğer bütün her yere alırsınız kazanıyorsunuz bu oyunda. Yunanistan'a dalın. Bunun adı Yunanistan değil ama Yunanistan diyebilirsiniz. Çünkü Yunanistan'da toprakları. Şuradan toprak almaya başlayalım arkadaşlar. Şuna da çok büyük bir orduyla girelim. Şuna girelim, şuna girelim. Şunu atalım buradan.
Şunları da. İlk önce Afrika'yı bitirelim. Avrupa zor. Ama Afrika basit. Cezayir herhalde bu. Bir bana olayım ama. Şunu alalım. Sana da birden dolduralım. Zaten biz Osmanlı'yı kurduk. Daha kurmadık. Dur şurayı alınca kuracağız. Seni kurtaralım. En zor rakibimiz. Dalın onu bütün gücünüzle. Yenemeyecek ki beni. Seni bir bataklayalım. Buradan gönderelim. Hemen şuna saldırın. Birazcık basit oldu. Oradan kayacağız arkadaşlar. Ve bir tane gönderebileceğiz. Hatta bir süre gönderelim. Biraz gücü gitsin. Şunları şuradan atalım gemi alalım. Sen da burada sen kalmışsın. Sizler kalmışsınız. Şurada biri kalmış. Şimdi şuna basınca arkadaşlar görebiliyorsunuz. Nedense bitti. Neyse. Biz biraz daha zorunu geçelim. Bu sefer vurdu oynayak. Bu biraz sıkıcıydı. Çünkü kolaydı. Bin hadi bin hadi bin hadi bin. Arkadaşlar bazen ilk başlarda yavaş gelişebilir ama gidince hemen 100.000 oluyor mesela. Çok artıyor. Ben şöyle anladım ki herhalde. Ben birinden öğrenmedim. Ben şöyle anladım herhalde şey neydi? Büyüdükçe hemen oluyor 1000.
Hemen artma sayınız gelişiyor. Ben öyle anladım. Birazcık asker bıraktıralım, şuna da alalım. Bir sürü bindik askerle de aldım onu ve aldım. Şunlardan toprak alalım. Türkiye topraklarında sadece şu ülke var. Onu da atamıyoruz, o zor. Oh be, attık. Sen biraz zorsun. Sana bütün gücümle dalsam gücüm gider. Senin önünü kapatmak için yaptım girme. Çabuk. Oh be. Hadi. Yıkılışımız geldi herhalde arkadaşlar. Ya. Son darbemizi vurduk. Ama yenildik. Yunanistan'da iyi bir hayat yapabiliriz ama. Yok. Bu da bizi yer. Yenildik arkadaşlar. Durun ya. Hiç asker olmayan bir yer. Birleşik Krallık'ta hiç mi şey yok? Hemen vurun arkadaşlar. Arkadaşlar durun bir. Hemen geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şeyimiz de olmuş arkadaşlar. Ben bu kadar nüfus geliştirdiğimizi bilmiyordum. Şimdi takla zamanı gelir zamanı işte.
Şurayı niye alamadık ama? İrlanda'ya çıkıyoruz. Birleşik Krallık İrlanda. Hemen şuraya çıkalım. İyi büyümüşler de bize kafa tutamazlar artık. Onu çok fena yedik de. Arkadaşlar şey sıkıntı. Arkadaşlar hemen şu adaya çıkalım. İzlanda'ya. Şu minik adaları alalım. Türkiye'yi al. Türkiye düşmüş. Arkadaşlar. Hayır, devam edelim. Yenilik. Arkadaşlar burada videomuz bitti. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O 20 like gelirse videonun devamı gelecek. Görüşmek üzere.